Bu evi de çek.
Dur.
Yücel abi havası
Hı?
E bunları ne yaparsın?
Poşete gözüne koy ya.
Hey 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 yavaş.
Ali bir daha şurada bir yere koysana arabanın arkasına.
Kız yer mi kaldı ya?
Mustafa abi poz ver, bir poz.
O da reklam o reklam.
Mustafa Bey bir poz ver lütfen.
Aha bunları da atma yazın altına.
Ayıp oluyor.
Hele çarşıya inek biz onları yere.
Ana ha motoru da mı götürüyorlar? Tüh. Elime
<laughs>
baksana poşetlemiş. Uzaktan bakarsın.
Ha sen olsun.
Çok hoşuma gitti ya. El işlerimi yaparken seni hatırladım.
Tüpünü doldur.
Bir topal Yücel abi vardı demiş.
Eren, Eren'i çıkacağım. Eren.
Erdem gel hadi. Bitti mi? Alihan, Gel
Eren.
Alihan, ayakkabılarımı da arkaya.
geliyorum. Gel al onu da al.
Eren.
Alihan.
Eren bak.
Ay elim ayağım.
Ha şu yük.
Oğlum.
Hiç, ha şunu da al. Ha yükleri de oturduğumuz yere koy. Çık çık çık. Ha şunu saklayayım koyayım. Bu lazım olmaz daha bize. Tamam tamam giydim hadi.
Emin abla Eren'i göster bana.
Aha.
Eren. Eren.
Gül lan gül gül gül.
Erdem.
Tamam tamam. Tamam.
Hadi göster Erdem.
Eren. Cici.
Heh. Şunu şöyle atayım da tamam.
Ha, bunu da çek. Bu kızı da çek. Tamam.
Eren dur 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 Eren.
Vay be.
Hadi sen var mısın?
Alacağız olsun. Şuradan bak.
Bunu da ekranını bozmuş şey.
Kim?